Merhaba. Bugün ülkemizde de oldukça popüler olan son yıllarda özellikle ve dünya genelinde bir tarif paylaşacağım. İsveç köftesi, köttbullar. Şu an en çok satılan köfte olarak biliniyor. E, muhtemelen bunun tabii e, dünya genelinde birçok mağazası olan e, Ikea'nın da etkisi büyük. O köftenin tanıtımına ciddi anlamda faydası oldu. Bir dönem Osmanlı toprakları içinde yaşamak zorunda kalmış olan e, on ikinci Karl dönüşünde e, bazı reçeteler götürüyor. Onlardan birinin de bu köfte olduğu biliniyor. E, tabii ki ufak tefek değişiklikler olmuş olabilir. Köfte birazcık daha yumuşak ama daha elastik, birazcık daha esneyen bir yapıya sahip. E, tabii bunun en önemli e, sebebi içinde kullanılan etin ne olduğu ve o etin nasıl işlendiği e, köfteyi yaparken. Genelde üç farklı et kullanıyorlar. E, aslında dana etinin iki farklı bölümünü ve bir de tahmin etmek zor değil, e, pork kullanıyorlar. Yani domuz eti kullanıyorlar. Bunun sebebi de hem e, o etin yağlı olması hem de genç hayvanlardan olduğu için birazcık daha yumuşak bir et olması. Normalde bizde kuru ekmek kullanılır evet köfte içerisinde ama e, genelde krema ya da süt gibi e, ürünler kullanılmaz. E, burada o elastikiyeti sağlayan ürünlerden biri de aslında krema. Beyaz bir ekmeğin kurumuş içini sütte yaklaşık bir saat kadar bekleterek de o kıvamı bir nebze yakalayabiliyorsunuz ama krema bir tık daha yardımcı oluyor çünkü daha yağlı. Onun dışında olmazsa olmaz baharatlar var. Birazdan bahsedeceğim. Bir tane yumurta kullanacağız bağlamak için. Bir de soğan. Ama soğanı tabii burada normalde bizim yaptığımız gibi çiğ kullanmak yerine pişirerek birazcık daha o şekerini açığa çıkartıp yumuşatarak kullanacağım. Bu arada dediğim gibi bunu önceden yaparsanız aslında birazcık bekletmek için çok daha iyi olur. Panko'nun yani kurutulmuş ekmeğin üzerine birazcık e, krema döküyorum. Şöyle tamamını ıslatana kadar. Şimdi kıymam beklediği için çok fazla uzatmak istemiyorum. Hemen soğanları pişirerek başlayacağım. Burada kesinlikle soğanları rendelememenizi öneriyorum. Yani her ne kadar biz bazı köfteleri yaparken rendeliyor olsak da o suyu ciddi anlamda bir ekşilik veriyor bence köfteye. Böyle çok ufak bunu az doğradığım soğanları iyice yumuşayana kadar, şekerini açığa çıkartana kadar pişireceğim. En sonda birazcık da tereyağı ekleyeceğim ve tatlandıracağım. Daha sonra kıymanın içerisine alacağım. Bu arada kıymayla devam edelim. Ben döş ve birazcık tranç kullandım ama ilave yağ eklettim. Şöyle tamamını alıyorum büyük kabıma. Birazcık tuz ekleyeceğim. Hem sularını çıkartsın biraz daha hem de tatlansın diye. Kuru ekmeğin birazcık daha yumuşamaya ihtiyacı var. Şöyle birazcık karıştıracağım. Bu tarifin aslında olmazsa olmaz baharatı yeni bahar. Ee, o yüzden eklerseniz gerçekten büyük fark yaratır. O tadı birazcık daha yaklaştırıyor çünkü. Şöyle ekliyorum. Karabiber ekliyorum bolca. Bir köftenin bence olmazsa olmazı gerçekten.
Tuz ekliyorum. Şimdi buradan sonraki baharatlar aslında birazcık daha opsiyonel. Yeni bahara yakışan, onu tamamlayan baharatlar. Bir tanesi muskat, biri de karanfil tozu. Şart değil dediğim gibi ama birazcık daha o bilindik İsveç köftesi tadını destekliyor bence. Gerçekten çok çok az. Fazlası da çok baskın oluyor çünkü. Krema ile yumuşattığım pankoları kuru ekmeklere de şöyle ekliyorum. Tereyağım vardı. Şimdi yumuşadılar soğanlarım, içerisine atıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi oldukça rengi değişti. Soğumasını beklemenize gerek yok. Doğrudan hepsini içerisine alıyorum. Şöyle aynı tavada köfteleri yapmaya devam edeceğim. Bu işlemi eğer elimle yaparsam içindeki bütün havayı alırım ve elle kaşıkla verdiğim kadar zarar veremem ete ve liflerine. Bu köftede özellikle kaşıkla devam etmenizi önerebilirim. Aksi halde daha böyle sıkı sıkı yerken çok da fazla esnemeyen bir köfte oluyor. Evet, kremaya hiç gerek kalmadı. Bunu kaldırıyorum. Elimi yıkadım. Şimdi bir parça alıp tadına bakacağım. Aynı zamanda kıvamına da bakacağım. Elime yapışıyor. Böyle iri parçalar da gelmiyor. Kıvamı hazır gibi. Çok azıcık bir şey daha karıştırabilirim bu pişerken. Karıştırdıkça zaten gittikçe pürüzsüzleşiyor ve kaşığı kaldırdıkça şu liflerin uzun uzun geldiğini de görüyorsunuz. Tam olarak istediğimiz görüntü o. Evet, şöyle minik bir tabağa alacağım. Soğuyunca da tadına bakacağım hemen. Başka hiçbir şeye gerek yok gerçekten. Şimdi porsiyonlamaya başlayacağım. Ellerimi yıkamıştım. Henüz ıslakken şöyle bir ceviz büyüklüğünde alıyorum kıymayı. Daha sonra iki elim arasında şöyle atarak birazcık daha hem yapışkan hale getiriyorum hem de daha pürüzsüz hale getiriyorum. Daha sonra avucumun içinde dikkatlice yuvarlıyorum. Ve aynı sürede eşit pişmeleri için aynı boyda olmaları önemli. Kızdırdığım tavaya zeytinyağını alıyorum tekrar.
Son bir yuvarlayarak, çünkü bunu bekletmemiz gerekiyor normal şartlarda iki üç saat dolapta. Hem tat için hem de birazcık daha kıvamın oturması için. Şöyle teker teker atıyorum. Şu an orta ateşte gibi, ortadan birazcık daha yüksek. Dışını mühürledikten sonra birazcık daha kısıp içinin pişmesini bekleyeceğim. Güzel mühürlendi. Şimdi altını kıstım. İçlerinin de pişmesini bekleyeceğim. Köfteleri ayrı bir tabağa alıyorum. Aynı tavada sosu yapmaya devam edeceğim. Ee, çok güzel bir gravy sos yapacağız. Bütün bu tavada kalan aromalardan ve yağlardan faydalanacağım. Evet, burada güzel bir miktar yağ kaldı. O yüzden çok çok fazla tereyağı eklemeyeceğim. Sadece şöyle iki parça atacağım lezzetlendirmesi için. O olurken unumu da ilave ediyorum hemen. Hepsini birlikte güzel bir koku gelene kadar pişireceğim. Sosun aslında olmazsa olmazı et suyu kullanacağım. Ee, eğer evlerinizde hazırlamıyorsanız hazır e, kavanozlarda da satılıyor. Et suyunu ekleyeceğim ve birazcık çekene kadar üçünü birlikte pişireceğim. Altını da açtım. Et suyumun tamamını ekledim. Aslında geleneksel tarifinde e, lingonberry adında bir yemişleri var. Böyle yuvarlak, kırmızı, biraz asidik ve kekremsi bir yabani meyve diyebiliriz. Ee, bizde onu aktarlarda genelde birazcık daha büyük versiyonu, aslında tamamen aynısı değil ama kırmızı yaban mersini olarak satıyorlar. Ee, yani tat olarak çok fazla benzemiyor ama yine de eğer denemek isterseniz onu kullanabilirsiniz. Hem sosun içine ekliyorlar bir miktar hem de tabağın yanında marmelatını kullanıyorlar. Zaten geleneksel sunumda tabağın bir kenarında köfteler, bir kenarında patates püresi, diğer tarafında lingonberry'den yaptıkları bir marmelat ve onun dışında salatalığı ince ince dilimleyerek kendilerine ait böyle keskin bir sirkeyle, şeker ve tuzla sıkarak suyunu çıkartıp salatalıkları da yanında servis ediyorlar. Şimdi geri kalan malzemeleri ekliyorum. Öncelikle soya sosum vardı, onu ekledim. Şöyle hardal ekliyorum.
Ve son olarak kremayı ekliyorum. Çok az bir şey karabiber koyacağım. Patates püresiyle servis ediyorum köfteyi ve gravy sosunu, bu güzel yoğun gravy sosunu ikisini de üzerine gezdireceğim. Köfte evet tek başına çok lezzetli ama gravy ile bambaşka bir boyuta geçiyor. Ben bu sosu yaptığınızda ayrıca daha fazla oranda yapıp başka şeyler için de kullanmanızı tavsiye ediyorum. Yani sebzelerle bile çok lezzetli oluyor. Bu tabak özellikle patates püresiyle denenmeye gerçekten değer. Gördüğünüz gibi çok da büyük bir efor sarf etmedik zaten. Denerseniz şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.